Alanya ATASEM yeni hizmet binasında kursiyerlere kapılarını açtı. El sanatlarından bilişim teknolojilerine yirmi iki farklı kursun eğitimi bu merkezde veriliyor.
Alanya ATASEM olarak yeni bir binamıza taşındık. Eski binamız bizlerin oldukça küçük ve sınıflarda çok az kursiyer ağırlayabiliyorduk. Eski binamızda daha kısıtlı kurslar planlayabilirken bu binamızda çeşitli daha farklı kurslar planlayabiliyoruz. Kurs merkezimizdeki vatandaşlarımızı ve yeni kursiyer adaylarımızı mağdur etmeden yeni binamıza iki gün içerisinde hazır ve nazır hale getirdik vatandaşlarımız için.
Ara sokaktı, sıkıcıydı, yani eski bir binaydı. Ama burası tertemiz bir bina. Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz.
Öbür binadan buraya gelmekten de mutluyum. Çünkü orasının merdivenleri dikti, eskiydi. Bizim biliyorsunuz objelerimiz ağır da oluyor, taşımak zor oluyordu. Burada hem asansör şansımız var. Alanya'ya yeni ATASEM binamız çok yakıştı. Çok teşekkür ediyoruz.
Masalarımız daha büyümüş, daha rahat rahat çalışıyoruz. Şehir merkezinde olduğu için alacağımız eşyalarımızı, ihtiyaçlarımızı daha rahatlıkla alıyoruz.
Çok memnunuz, çok güzel, geniş, rahat. Masalarımız yenilendi. Konforlu, klimalarımız çalışıyor. Lavabolarımız, her yerler, namaz kılacağımız yerler çok güzel. Allah razı olsun.
AntalyaIçinÇalışıyoruz.